Evet, bugün yeni bir konuyla karşınızdayız. Hematospermi, yani spermde kan olması. Spermin açık kırmızı veya kahverengi renkte kanlı gelmesi. Arkadaşlar üç tane majör sebebi var. Başka da sebebi yok, aramayın. bir. Prostat kanseri. iki. Meni kanallarında veya prostatta enfeksiyonlar. üç. Az ama çok az ilişkiye girmek. Bunları ayrı ayrı açıklamak gerekirse prostat kanserinde çok ileri evrelerde prostatın eki olan seminal vezikülleri de kanserin taşmasıyla spermde kan gözükebilir. İkincisi, seminal veziküllerde veya prostatta bakteriyel veya viral bir enfeksiyondan dolayı menide, semende kan gözükebilir. üç. Hiç cinsel ilişkiye girmiyorsanız, hiç mastürbasyon yapmıyorsanız ve sürekli yeni spermler dışarı çıkmakta zorlanıyorsa yıkım etkisine bağlı yine spermde kan gözükebilir ki eşi gebe olanlarda genelde gözükmesinin sebebi budur. Spermde kan gözükmesi tedavi edilebilir bir durum. Eğer böyle bir durumunuz varsa çekinmeden üroloğa başvurun. Geçmişler olsun.